Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde Sivas Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Köprü Projesi kapsamında hazırlamış olduğu 3. sınıflar online deneme sınavının Türkçe bölümünü çözeceğiz. Başlıyoruz. Birinci soru. Çocuklar, birinci soruda bakın bize sıralama soruyor. Cümleler hangisi daha önce ise ona göre bakıyoruz. Bu olaylardan yani hangisi önce olmuşsa önce o cümleyi buluyoruz. Ona göre ard arda sıralıyoruz. Şimdi ben 4 tane seçeneği okudum. Çocuklar dedim ki bunlardan hangisi daha genel bilgi? Önce genel bilgiden başlanır. Sonra özele doğru, ayrıntıya doğru gidilir. Bakıyorum Ali her gün mutlaka 2 saat kadar parkta oynardı derken bakın genel. Her zaman yaptığı şeyi söylüyor. O zaman ilk cümlem demek ki 3. cümle olacakmış. Sonra onunla bağlantılı olarak diyor ki bu sabah da dedesi onu parka götürmüştü. Bakın her gün parka gidiyormuş. Bu sabah da gidiyormuş. Yani dahil oluyor. Bu sabah da her sabah olduğu gibi parka gittiğini söylüyor dedesiyle. O zaman ikinci cümlemde ne olacak? İkinci yani 2 numaralı cümle olacak. Peki sonra ne diyor? Bakın kedinin ağaca tırmandığını bahsediyor. Bir de Ali parktaki çocuklara ağaçtaki kediyi gösterdiğini söylüyor. Önce ne olmuştur? Tabii ki Ali çocuklara ağaçtaki kediyi göstermiştir. Sonra kedinin hareketi gelecektir değil mi? O zaman üçüncü cümlem 1 numaralı cümle, yani Ali parktaki çocuklara ağaçtaki kediyi gösterdi diye sıralayacağız. En sona da kedinin yapmış olduğu hareket, yani 4 numaralı cümle, kedi ağaca öyle hızlı tırmanıyordu ki çocuklar şaşkınlık içinde kedinin hareketlerini izliyordu. Evet, son cümlemizde bu olacak. Sıralamaya bakıyorum. 3, 2, 1, 4, yani B seçeneği doğru cevap birinci soru için. Geçiyoruz ikinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? <clears throat> A seçeneğine bakıyorum. Bugün dedemler bize gelecek. Herhangi bir şey göremiyorum. B'ye bakıyorum. Ayten Cumhuriyet Bayramı için düzenlenen törende şiir okudu. Bakın burada bir bayram adı var değil mi? Biz neyi söylemiştik çocuklar? Dini ve milli bayramların ilk harfleri büyük yazılır. Cumhuriyet Bayramı da milli bir bayramımız olduğu için C ve B harflerinin büyük yazılması lazım.
Pekala. O zaman bakın burada bir yanlış buldum. Yine de C'ye bakıyorum. Selim ile Ahmet Güneş ve Ay isimli belgeseli izliyor. Bakın kitap isimleri, televizyon isimleri, gazete isimleri, program isimleri bunların hepsi büyük harfle yazılır. Burada V sizin aklınıza takılmış olabilir. Bunu da şöyle söylemiştik. İle ve V bağlaçları çocuklar bunlar küçük harfle yazılır. Yani güneş ve ay derken V'nin küçük harfle başlaması burada bu da doğrudur. Herhangi bir hata yok. Ama B'deki Cumhuriyet Bayramı yanlış yazılmış. C ve B harfleri büyük olmalıydı. Doğru cevabımız B seçeneği ikinci soru için. Geçiyoruz üçüncü soruya. Diyor ki çocuklar üçüncü soruda 3 tane bilgi vermiş bize. Verilen ifadeler doğruysa başına tik koyacakmışız. Okuyorum çocuklar. Birinci cümleyi. Söyleyeni belli olmayan, tecrübe ve denemelerle ortaya çıkan, halka mal olmuş sözlere atasözü denir. Evet, gerçekten de çocuklar atasözlerinin söyleyeni belli değildir. Yaşadıkça insanlar yaşadıklarından dersler çıkarmış, bununla ilgili bir şeyler söylemişlerdir. Bunlar da atasözüdür. Bu ifade doğrudur. Tik koyacağız. Birinci kutumuzda tik olacak. Bakıyorum A, B, C seçeneklerinin üçünde de tik var. O zaman hiçbir seçeneği eleyemiyorum. Çocuklar deneme sınavında başarılı olmanız için bazı taktikler geliştirmeniz lazım. Bunlardan bir tanesi de şık eleyerek gitmeniz. Şık elerseniz hem zamanınız yani çok fazla gitmez, zamandan tasarruf edersiniz. Hem de kontrollü bir şekilde ilerlemiş olursunuz. Peki ikinci cümleyi okuyorum. Deyimler iki ya da daha fazla kelimeden oluşan, kim tarafından söylendiği belli olan sözcük kümeleridir. Çocuklar bakın doğru bir ifadeyle başlamış ama sona doğru yanlış bir şekilde bitirmiş. Evet, deyimler iki veya daha fazla kelimeden oluşur. Burası doğru. Ancak kim tarafından söylendiği belli değildir. Onun için bu seçeneğimiz yanlış. Şimdi çocuklar bakın birinci seçeneklerde hepsine tik konmuştu. İkinci seçeneklerde bakın sadece C seçeneğinde tik var. Doğru cevabımın C olduğunu ben buldum. Ama bakın çocuklar deneme sınavlarında çok dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Bazen yanılgıya düşebiliriz. Şimdi ben cevabın C olduğunu düşünüyorum ancak doğru mu gidiyorum, yanlış mı gidiyorum diye yine kontrol etmek için sonuna kadar soruyu okuyorum. Sonuna kadar getiriyorum çocuklar.
Mesela ne diyor en son tarafta? Son cümlede kim tarafından söylendiği belli olan kısa ve özlü sözlere özdeyiş denir. Evet çocuklar, özdeyişlerin kimlerin tarafından söylendiği bellidir. O zaman bu ifadem de doğru. Bakıyorum C seçeneği doğru mu devam ediyor? Kesinlikle bakın buraya da tik koymuşlar. O zaman doğru seçeneğimin C olduğundan eminim. Pekala. Çocuklar bu taktiği unutmayın. Bu taktiği unutmayın. Bazen seçeneklerden birini bilmeseniz bile diğerini yaptığınız zaman doğru seçeneğe, yani doğru cevaba ulaşabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, doğru cevaba ulaştığınızı düşünseniz bile eğer çok zaman sorununuz yoksa yine de sonuna kadar okuyunuz. Peki, dördüncü sorudayız. Kaz sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır? Bakın diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır deyince benim aklıma hemen ne geliyor çocuklar? Sesteş kelimeler. Öyle değil mi? Yani sesteş kelimeler nasıl oluyordu? Bir kelimenin birden fazla anlamı oluyordu değil mi? Peki bakacağım. Şimdi A seçeneğinde kaz kelimesi hangi anlamda kullanılmış? Annem çiçek dikmek için toprağı kazdı. Yani toprağı eşmek anlamında kullanılmış. Bir fiil. Fiil neydi? Bir iş, bir oluş, bir hareketti. B'ye bakıyorum. Kazlar sürü halinde hareket ederler. Burada kaz kelimesi hayvan ismi anlamında kullanılmış. Peki C'ye bakıyorum. Selin ile birlikte kaza yem verdik. Bakın kaza derken burada da kaz hayvan anlamında. B ve C'de kaz hayvan anlamında. A seçeneğinde ise fiil, iş anlamında olduğu için farklı olan A seçeneğidir. Doğru cevap A'dır dördüncü soru için. Geçiyorum beşinci soruya. Bakın burada ayraçlar vermişler ve bu ayraçlarda ne diyor çocuklar? Verilen ifadelerden, yani daha doğrusu ayraçlara konulacak noktalama işaretlerinden hangileri aynı ise onu bulun ve işaretleyin diyor. Bakıyorum. Önce hangi noktalama işaretleri gelir onu buluyorum. Aman dikkat et düşeceksin. Şimdi bunu iki şekilde kullanıyorduk biliyorsunuz. Amandan sonra eğer ünlem kullansaydı dikkat et düşeceksinin sonuna nokta koyardık. Ama bakın ünlemi en sona koyduğu için o zaman amandan sonra virgül koyarız. Peki birinci boşluğumuz virgül. Suna bir sırada, yani ne olacak? Bakın hemen tamamlıyorum. Birinci sırada oturuyor. İkinci boşluğumuz nokta.
Üçüncü cümleye bakıyorum. Madde katı, sıvı ve gaz olmak üzere 3 halde bulunur. Bakın sıralama maddenin hallerini sıralıyor. Sıralamalarda biz tabii ki virgülü kullanıyorduk. Peki ne oldu böyle olunca? Virgül nokta virgül, yani üçgen ile şu mavi çiçek ikisi de virgül olduğu için ne olacak? Doğru cevabım benim evet üçgen ile mavi çiçek B seçeneği 5. sorunun cevabı. Geçiyorum 6. soruya. Düşünmeden konuşmak anlamına gelen deyim aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılmıştır? Peki düşünmeden konuşmak. A seçeneği, ağzından çıkanı kulağın duymuyor sanırım. Söylediklerin beni gerçekten sinirlendiriyor. Bakın ağzından çıkanı kulağın duymuyor demek zaten düşünmeden konuşmak, olduğu gibi pat diye söylemek anlamında. Ama ben yine de diğer seçenekleri okuyorum. Selin sır tutamayan bir öğrenciydi. Bakın düşünmeden konuşmakla sır tutmak farklı şey. Ağzında bakla ıslanmıyordu. Buradaki deyimimiz ağzında bakla ıslanmıyordu. Düşünmeden konuşmak anlamında değil. Bu yani bir sırrı herkese söylemek demek bu. C seçeneğinde sınavdan yüksek not alan Kadir'in etekleri zil çalıyordu. Burada etekleri zil çalmak deyimi var. Bu da çok mutlu olmak anlamında kullanılmış. Düşünmeden konuşmak anlamında değil. Doğru cevabım A'dır. 6. soru için pekala geçiyorum 7. soruya. Evet, yine noktalama sorusu. Buralara hangileri gelecek diye soruyor. Kehribar sokakta oturan Ahmet mi yarışmada birinci olmuş? Bakın yine birinci bir sıralama nokta konacak değil mi o zaman sıralama belirttiği için. Olmuş derken de bakın şuradaki mi bize neyi gösteriyor? Burada bir soru anlamı olduğunu gösteriyor. Onun için cümlenin en sonuna da soru işareti koymalıyız. Yani mi niye sonda değil diye düşünmeyin. Bazen mi ortada da olabilir değil mi? O zaman nokta ve soru işareti doğru cevabımız B. Pekala geçiyoruz. Sultan hastalanınca dönemin ünlü hekimi 41 çeşit baharatı karıştırarak bir ürün elde etti. Elde ettiği ürünü sultana getirdi. Bir süre sonra iyileşen Ayşe Sultan bu macunun her yıl aynı dönemde üretilerek halka dağıtılmasını buyurdu.
Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yer almamaktadır? Bakın önemli bir şey de bakın bu altı çizili olan soru köklerini dikkatli okumamız. Bir de olumsuz soru kökü yer almamaktadır dediği için bakın yer almayanı bulacağız. Bazen bunu almaktadır diye okuyabilirsiniz. O zaman soru tamamen yanlış şekilde devam eder. Biz yer almayanı bulacağız. A seçeneğinde Ayşe Sultan ne zaman hasta olmuştur? Düşündüm baktım ne zaman hasta olduğunu bulamadım. B seçeneğinde ünlü hekimin sultana hazırladığı ürün kaç çeşit baharat içerir? Bakın zaten bu çok belli, sırıtıyor hemen. 41 çeşit baharat diye. Bunun cevabı zaten var. C'ye bakıyorum. Ayşe Sultan kimin eşidir? Hemen girişte zaten söylüyor değil mi? Yavuz Sultan Selim'in eşi Ayşe Sultan değil mi? Burada zaten hemen ne yapmış? Kendini belli etmiş. Peki. Bu arada Yavuz Sultan Selim'in eşi Ayşe Sultan derken burayı biraz önce sanırım okumadık çünkü yukarıda kalmış. Pekala ama baktığımızda neyi görüyoruz? Ayşe Sultan'ın ne zaman hasta olduğunu cümleden yani paragraftan daha doğrusu çıkaramıyoruz. Onun için cevabı yer almayan seçenek A seçeneğidir. Pekala. Geçiyoruz 9. soruya. Çocuklar üzüm üzüme baka baka kararır diye bir tane ne vermiş burada? Atasözü vermiş. Bununla aynı anlamda kullanılacak olan atasözü hangisidir diye soruyor. Üzüm üzüme baka baka kararır. A seçeneği akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Hayır, akılsız başın cezasını ayaklar çeker ile üzüm üzüme baka baka kararır aynı anlamda değil. Körle yatan şaşı kalkar. Evet çocuklar, yani üzüm üzüme baka baka kararır ile körle yatan şaşı kalkar aynı anlamda. Çünkü yani burada olumsuz bir örnek varmış. Olumsuz bir örnekle beraber olursan sen de zamanla ona benzersin anlamı var. Üzüm üzüme baka baka kararır da körle yatan şaşı kalkar da yine aynı şey var. Yani mesela düşünün ki kötü kelimeler kullanan, argo kelimeler kullanan biriyle birlikte arkadaşlık ettiğiniz zaman zamanla siz de argo kelimeler kullanabilirsiniz. Bu durumu her iki deyimle de anlatabiliriz. C seçeneğinde ne diyor? Huylu huyundan vazgeçmez. Bu da inatlaşmak anlamında. Yani insanların huyu hayatta değişmez anlamı var. Bu da farklı bir anlam. Doğru cevabımız gördüğünüz gibi B seçeneği. Bunu da sınıfta aynısını çözmüştük zaten. Benzer bir soru çıkmış.
Peki. 10. sorumuz. Çocuklar böyle bir tablo vermiş. Tabloda bakın boşlukları dolduracağız. Boşlukları neye göre dolduracağız? Anlam ilişkisine göre. Önce hangi anlam ilişkisi var onu bulacağım. Fayda ve yarar çocuklar nasıl kelimelerdir? Birbiriyle eş anlamlı. İhtiyar ile yaşlı da eş anlamlı. O zaman Irak kelimesinin eş anlamlısı da nedir? Irak kelimesinin eş anlamlısı uzaktır. Bakın kar tanesinin o zaman olduğu yere ne gelecek? Uzak. Burada bu arada şuna dikkat edin. Kar tanesi solda. Yani yıldıza benzeyen bir işaret var. O da sağda. Ama burada kar tanesi sağda. Böyle bir yer değişikliği var. Buna da özellikle dikkat edin. Kaydırma yapmayalım. O zaman bakın kar tanesinin olduğu yerde uzak olacakmış. O zaman A seçeneğini direkt eledim değil mi? Ya B ya da C olacak. Peki. Sonra nedir? Yarar ile zarar birbiriyle zıt anlamlı. Irak ile yakın zıt anlamlı. Yaşlının zıt anlamlısı da genç olacak. O zaman bakın önce genç şuradan değil mi? Sonra da uzak olacak. O zaman doğru cevap C seçeneği oluyor. 11. Çocuklar onları sosyalleşmeye ve ilişki kurmaya teşvik edecek oyuncaklara ihtiyaç duyarlar. Aynı zamanda çocukların sosyal yeteneklerini, problem çözme ve dil becerilerini geliştirecek oyuncaklar ile oynamaları gerekir. Küp, ip veya bir top gibi basit oyuncaklar bu görevleri yerine getirecek özelliktedir. Bunların yerini almaya çalışan ekranlar ve dijital oyuncaklar ise çocukları yalnızlaştırır, hareketsiz ve tembel hale getirir. Şimdi bu metni okudum. <clears throat> Zihnimde tutmaya çalışıyorum. Sonra soruyu okuyorum. Bakalım bize ne diyor? Bu metinden yola çıkarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? A. Oyuncaklar çocukların problem çözme yeteneklerini geliştirir. Bakın şurada ne diyordu? Ne diyordu çocuklar? Şunu kaldırayım. Ne diyordu? Şurada problem çözme ve dil becerilerini geliştirir diyordu. Bakın buradan bahsetmiş değil mi? Bu çıkarım yapılabilir. B. Uygun oyuncaklar çocukların sosyalleşmesine katkı sağlar değil mi? Kaldırayım bir saniye tekrar. Peki. Sosyalleşmesine katkı sağlar mı? Evet, o da vardı değil mi? En başta onları sosyalleşmeye dediğine göre, teşvik eder dediğine göre o da var. Bunu da çıkarabiliriz. C'de ne diyor? C'de diyor ki dijital oyuncaklar çocukların görsel yeteneklerini geliştirir. Bakın çocuklar, evet. Şimdi mekanik oyuncakların ip, top gibi birçok oyuncağın Bize artıları var. Birçok artısı var. Dijital oyuncakların da birçok zararı olduğu gibi bazı avantajları vardır. Evet, dijital oyuncaklar çocukların görsel yeteneklerini geliştirebilir. Ancak bana bu metinde böyle bir bilgi verilmediği için ben kendi kendime bunu çıkaramam. Çünkü bize ne diyordu? Bakın bu metinden yola çıkarak diye soruyordu değil mi? Hata yapılan en çok, yani en çok hata yapılan konulardan bir tanesi de budur. Bize metinle ilgili bir şeyler sorduğu zaman metinle ilgili cevap veriyoruz. Kendi kafamıza göre yorum yapmıyoruz. O metinden neyi çıkarıyorsak cevabı da ona göre veriyoruz çocuklar. O zaman C seçeneğinde böyle bir şey yoktur. O zaman cevabımız 11. soru için C olur. 12. soruya bakıyorum. Ne diyor? Bakın eş sesli bir sözcük. Eş sesli ne demekti? Sesteş. İkisi de aynı şey zaten. Kullanılmamıştır diyor. A seçeneği. Selim rüyasında dedesini gördü. Baktım eş sesli yani sesteş bir kelime bulamadım. Devam ediyorum. B seçeneği. Eyvah süt taştı. Bakın taştı derken taş kelimesi burada fiil olarak kullanılmış değil mi? Ama kaya olan, hani sert bir cisim olan kaya anlamında da taş kullanılabilir. İki tane anlam var bakın. Onun için sesteş yani eş sesli kelimedir. C'ye bakıyorum. Ada ata yem verdi. Ata derken bakın burada bir at var değil mi? At hayvan anlamında kullanılmış. Ancak fiil anlamında da yani bir şeyi alıp fırlatmak anlamında da kullanılabilirdi. At kelimesi de eş sesli kelimedir. B ve C'de eş sesli kelime var. Ama A'da eş sesli kelime yok. Doğru cevap A. 13. Bakın bir tane görsel vermiş bize. Ve bununla ilgili 3 tane cümle söylemiş. Ne diyor? Sembollerle verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Hangilerinin doğru olduğunu bulacağım ben. Şimdi ne diyor? Balık endişeli görünmektedir. Endişeli mi? Evet, bence endişeli. Bu görsel konusu su kirliliği olan bir metinde kullanılabilir. Su kirletilmiş mi? Evet, bakın çöpleri görüyorsunuz. Kirletilmiş. O zaman su kirliliği olan bir metinde kullanılabilir. Bu görselin kullanıldığı bir afişte su kirliliğinin canlılara etkisi anlatılabilir. Evet. Bakın su kirliliği var ve bundan dolayı da balık endişeleniyor. Bunun için bu üçüncü cümlede bizim için doğrudur. Onun için evet bütün seçeneklerde var. Doğru cevap C.
14. Aşağıdaki tabloda verilen kelimelerden yazımı yanlış olanların bulunduğu kutucuklar boyanacaktır. Bakalım, boyayalım. Yalnız, yalnız derken bakın bu yanılmaktan gelmiyor. Yalın olmaktan, tek olmaktan geldiği için bu kelime yanlış yazılmış. O zaman bakın en üstteki kutu boyanacak. C seçeneğini boyamadıkları için hemen eledim çocuklar. Her şey derken şey her zaman ayrı yazılıyordu. Değil mi? Yazımı yanlış olanı boyayacağız değil mi bu arada? Bakın yalnız derken yanlış yazılmış. Onun için bunu boyadık. Her şey derken her şey doğru yazılmış. Bunu boyamayacağız. Evet, A ve B seçeneklerinde ikisi de boyanmamış. Pijama doğru yazılmış. Bu da boyanmayacak. Evet. Bazı. Bazıyı böyle yazmıyoruz değil mi çocuklar? Bazı arada yumuşak G yok. O zaman bu da boyanacak. Evet, o zaman A ve B'de ikisinde de boyalı. Sebep doğru yazılmış ama herkes yanlış yazılmış. Çünkü sonundaki harf S, yani herkes olmalıydı. O zaman ne oluyor çocuklar? Yanlış boyanan, bakın B'de boyanmamış. A yanlış boyandığı için 14. sorunun cevabı da A seçeneği oluyor. 15. Annem okur yazar değildi ama ince duygulu, sağduyulu ve sağduyusu olan bir kadındı. Bir gün bahçeden çiçek koparıp anneme getirmiştim. Annem sevindi. Haydi biraz daha çiçek koparalım dedi. Bahçeye çıktık. Bana bir çiçek gösterdi. Bak dedi. Ne güzel çiçek. Bu çiçekler de canlı. Koparırsak ölür zavallılar. Dalında daha güzel duruyor. <clears throat> Bardaktaki suda bu kadar güzel durmaz ki. Her çiçeğin başına gelince bana kıyabilirsen kopar dedi. Neyim varsa iyi olan her şeyimi anneme borçluyum. Pekala, güzel bir metin gerçekten de. Şimdi ne diyor? Bu metin hikaye unsurları ile ilgili olarak, bu metnin hikaye unsurları ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden <clears throat> hangisi yanlıştır? Yanlış olanı bulacağız hikaye unsurlarından. Pekala. Hikaye unsurları neydi çocuklar bu arada? Kahramanları, nerede geçtiği, ne zaman olduğu değil mi?
Buradan çıkaracağımız dersler aynı zamanda. Peki A seçeneğinde kahramanlar anne ve çocuktur diyor. Evet, doğru. Çünkü olay bir anne ve çocuk üzerinde geçiyor. Arasında geçiyor yani. B'de metinde anne çocuğuna çiçeklerin de birer canlı olduğunu göstermesi anlatılmaktadır. Evet, gerçekten de anne çok güzel bir şekilde çocuğuna çiçeklerin canlı olduğunu anlatıyor bu metinde. C. Olay ilkbahar sabahında yaşanmıştır. Bakın öyle bir şey ben görmedim ilkbahar diye. Şimdi bize şöyle bir yanılgı vermeye çalışmış olabilirler. Çiçek falan deyince değil mi? Biz genelde bahar hatırlarız ama burada çocuklar ilkbahar olduğunu bize söyleyen bir ifade yok. O zaman yanlış olan seçenek C'dir. O zaman C'yi işaretliyoruz. Pekala çocuklar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.